Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tuşlu telefon Bluetooth nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon ayardan Bluetooth bulunup açıldıktan sonra telefonunuz çevredeki Bluetooth cihazlarını artık görebilecektir. Yani Bluetooth açmak istiyorsanız tabii ki ayarlar kısmını açıyorsunuz. Eğer Bluetooth özelliği bulunuyorsa zaten bu kısımda yer alacaktır. Bluetooth'u bulduktan sonra aç butonu tıklarsanız Bluetooth'u açabilirsiniz. Yani Bluetooth'u ister açmak isterseniz de kapatmak istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz Samsung tuşlu telefonun ayarlar kısmından bunu yapabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Samsung tuşlu telefon Bluetooth nasıl açılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.